Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra e, video çekiyorum. E, arkadaşlar bugün Discord'da nasıl partner olur onu göstereceğim. Fakat ilk önce videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Partner olmak için en az bin iki yüz abonenizin olması gerekiyor YouTube'da. E, bin iki yüz aboneniz varsa e, işte gösterdiğim şekilde partner olabiliyorsunuz gençler Discord'da. Kendi sunucunuzu açabiliyorsunuz ve sınırsız nitro veriyorlar sizlere. Buraya arkadaşlar Discord yazıyorsunuz. Google'a girip Discord yazıyorsunuz. Ardından en üstte çıkan sonuca basıyorsunuz. <clears throat> Ve ardından buradan aşağı iniyoruz. Ee, daha fazla diyor bakın arkadaşlar. Daha fazla yazıyor. Ortaklar e, ve başka şeyler daha var işte. Basın kaynakları, açık kaynak vesaire vesaire. Ortaklara basıyoruz buradan gençler. Ardından e, şimdi başvura basacaksınız. Fakat e, burada yazdığı gibi kendi işlerimizi yoluna koyana kadar bir süreliğine Discord or, e, ortağı başvurularını alamayacağız. Yine de sakın üzülme, çok kısa bir sürede e, süre içinde başvuru almaya devam edeceğiz demiş Discord yetkilileri. E, yakında arkadaşlar bu başvurular açılacak. Zaten çok sür süreceğini düşünmüyorum. Birkaç haftaya büyük ihtimal başvurular açılır. Buradan hemen şimdi başvura basıyorsunuz. Ardından Gmail'inize giriyorsunuz ve Discord'da partnersiniz. Sizlere e, buradan Discord Nitro veriyor. Sunucu kişileştirme e, özelliği açılıyor. Sağlam V I P sesli sunucularla erişim diye bir şey açılıyor. Ben pek bilmiyorum o Discord'da ama. Özel ortak e, rozet diyor. Ve muhteşem kapşonunu sağla diyor. Ha bir de ödül kazan diyor. Böyle şeyler işte geliyor. Discord, ay, Nitro da bu arada sınırsız gençler. Yani bayağı iyi. E, şimdi başvur diyorsunuz abi açıldığı zaman ve Discord'da partner oluyorsunuz. Kendi sunucunuzu falan e, kurabiliyorsunuz. Bu videoda diyeceklerim bu kadardı gençler. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese bay bay.